İlk İslami ürünler deyince aklına sadece Kur'an ve hadisler gelen sevgili gençler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde İslam uygarlığı çevresinde gelişen ilk ürünleri, yani geçiş dönemi eserlerini, bir diğer adıyla Oğuz Türkçesinin ilk ürünlerini inceleyeceğiz. Öncelikle bilmeniz gereken şu, Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri bir savaş sonucu meydana gelmiştir. Müslüman Araplarla Çinlilerin bir savaş esnasında karşılaşmaları sonucu Çinliler yanlarına iyi dövüştüklerini düşündükleri Türkleri paralı asker olarak almışlardır. Arapları yenmek için Türkleri kullanmayı düşünmektedirler. Ancak savaşın birkaç gün sonrasında, yani birkaç gün geçtikten sonra Araplarla Türkler gizli bir anlaşma yaparlar. Türkler der ki düşmanımın düşmanı benim dostumdur ve Araplarla birleşerek Çinlileri bozguna uğratırlar. Bu savaş sonucu Türkler Müslümanlarla birlik olduğunda ve birlikte Çinlileri yendikten sonra dinlerin de birbirine benzemesinden dolayı Türkler kitleler halinde Müslümanlığa geçmeye başlarlar. Ancak kimi tarih kitapları bunu Türkler hoşgörüyle Müslümanlığı seçmişlerdir diye anlatırken kimileri de bunun uzun ve çok sorunlu bir süreç olduğunu, zorlama sonucu olduğunu söyler. O bizim pek konumuz değil. Tarih kitaplarının ve araştırmacıların konusu. Bir birliktelik yok burada, ortak bir anlayış yok. Genel özelliklerine bakacak olursak Türkler Müslümanlığı seçtikten sonra, yani 11. ve 12. yüzyıllarda hayvancılıktan tarıma geçmeye başladılar. Çünkü İslamiyet'ten önceki Türkler atlı göçebe bozkır kültürü olduğu için, durmadan savaş halinde, durmadan yer değiştirdikleri için hayvancılıkla geçimlerini sağlayıp karınlarını hayvancılıkla doyurmaktaydılar. Ancak Müslümanlığı seçtikten sonra Müslümanlık üretimi teşvik ettiği için yerleşik hayata geçmişlerdir ve tarımı kullanmaya başlamışlardır. Arap alfabesi Türk alfabesinin yanında gitgide etkisini arttırmaya ve yaygınlaşmaya başlar. Çünkü düz bir mantığı var. Yeni bir dini kabul ediyorsunuz. O dinin gereklerini öğrenmeniz lazım. Hadis ne, fıkıh ne, kelam ne, Allah neyi yapmamızı ister, neyi yapmamızı istemez, Kur'an-ı Kerim'i nasıl okumalıyız? Yeni bir dini kabul ettiğiniz için de bu dini anlamak için, bu dinin kurallarını öğrenmek için, kitabını okumak için o dinin yazıldığı, o kitabın yazıldığı alfabeyi bilmeniz lazım. O yüzden Arap alfabesi giderek yaygınlaşmıştır. İslami kavramlar gitgide Türklerin arasında yaygınlaşmaya ve Türk kültürüne girmeye başlamıştır. Yani Türklerde İslamiyet'ten önce gök tanrı inancı, şaman kültürü, geleceği görme gibi kavramlar varken geçiş döneminde, yani Müslümanlığı kabul ettikten sonra yeni dine geçtiğiniz için yeni kavramlar kültürünüze girmeye başlıyor. Örneğin bir sünnet kavramı, bir farz kavramı, bir vacip kavramı yokken daha önceden böyle kavramlar bulunmazken Müslümanlığa geçtikten sonra Türk kültüründe bu kavramlar girmeye başlamıştır. Yeni bir din, yeni bir kültür, yeni bir alfabe kısacası.
Normalde hece ölçüsü varken İslamiyet'ten önce artık aruz vezni kullanılmaya başlanıyor. Daha önce de anlatmıştık, aruz vezni size pek lazım olan, üniversite sınavında lazım olan bir vezin değil. Sadece mantığını öğrenmeniz lazım. Mantığını öğrenmek için de bundan önceki videoyu, yani şiirde yapı konusunu izlemenizi tavsiye ederiz. Mesnevi, beyit gibi kavramlar girmeye başlıyor. Bizim İslamiyet'ten önce dörtlükle yazılan şiirlerimiz artık beyitlerle, yani iki mısra halinde yazılmaya başlanıyor. Divan edebiyatının temelleri atılmaya başlanmıştır. Divan edebiyatı saray etrafında gelişen, çok İran ve Fars ve Arap edebiyatıyla kıyaslanan, onları nazireler yapılan, onların benzeri şiirler yazılan bir edebiyat. Divan edebiyatının temelleri de bu geçiş döneminde atılmaya başlanmıştır. Edebiyatımızda bir ikilik başlamıştır. Yani bir tarafta halkın kullandığı dili, eski edebiyatı, eski sade Türkçeyi savunan bir edebiyat hüküm sürerken, bir tarafta da bu anlattığımız divan edebiyatının temelleri atılmaya başlandığı için edebiyatımızda bir ikilik başlamıştır. Yani tek bir yoldan değil, iki farklı yoldan gelişen divan ve halk gibi edebiyatın temelleri bu dönemde atılmıştır. Bu dönem Karahanlılar ve Büyük Selçuklu Devleti'nin coğrafyasına rastlayan dönemimizdir. Yani tarih kitaplarını incelediğinizde geçiş dönemi ürünleri Karahanlılar dönemine rastlamaktadır yazıldığı dönem. Ve dört tane büyük eserimiz vardır bu dönemde yazılan. Bu dört büyük eserin yazılma amacı şudur. Madem yeni bir dini kabul ettik, madem yeni bir kültür oluşuyor, Arapları daha iyi tanımak için, İslamiyet'i daha iyi tanımak için, insanlara mesaj vermek için, neler yapmaları gerektiğini söylemek için bizim bir eser yazmamız lazım. O yüzden geçiş döneminde yazılan dört büyük eser, bir de Dede Korkut kitabını katarsak beş büyük eseri şimdi inceleyeceğiz. Birincisi Kutadgu Bilig. Kut'un kelime anlamı kut, hani bayramlarda bayramınız kutlu olsun diyorsunuz ya, aynı kökten geliyor. Kutlu kelimesi de türemiş bir kelime. Kut mutluluk demek. Bilik de çok basit bilgi. Eski Türkçe bilgi, bilik şeklinde yazılıyor. Yani mutluluk veren bilgi, saadet veren bilgi. Yani bu kitabı okuduğunuzda Yusuf Has Hacib'in iddiasına göre insanoğlu bu kitabı okuduğunda, Türkler bu kitabı okuduğunda mutluluğa yani saadete ulaşacaklardır. İslamiyet etkisiyle yazılan ve aruzla yazılan ilk eserdir. Yani aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eser diye sık sık sorulur. Kutadgu Bilig ilk eserimizdir. Yazıldığı tarih Malazgirt'ten bir iki sene önceye rastlar. Yani Anadolu kapıları açılmadan önce, Türkler Anadolu'ya geçmeden önce 1069-1070 yıllarında yazılan bir eserdir. Aruzla yazılmıştır, Mesnevi nazım biçimiyle yazılmıştır. Şöyle ki Mesnevi'de çok uzun metinler yazmak için kolay bir ölçüdür Mesnevi kafiyelenişi. A, A, B, B, C, C şeklinde yazılır. Burada verilen örnekte olduğu gibi her beyit kendi arasında kafiyelidir. Yani bir beyti yazdığınızda A, A, 2, 2 mısra yazdığınızda artık 3. ve 4. mısra yazmanızın kolaylaştığını görüyoruz. 6645 beyittir, 173 dörtlüktür. Yani içinde hem beyitler var, Mesnevi nazım biçiminde yazılan, hem de dörtlükler var. Şehname vezniyle yazılmıştır.
Bir siyasetname örneğidir. Yani Kutadgu Bilig, siyasetname şu demek, siyasetle alakalı yöneticilere de, halka da, topluma da, siyasilere de, yani hükümdarlara da bilgi veren, neler yapması gerektiğini söyleyen bir eserdir. Ahlaki ve didaktik bir eserdir. Didaktik öğretici demek zaten. Ahlaki bilgiler verir. İnsanoğlunun neleri yapması gerektiğini, nasıl mutlu olacağını, nasıl mutsuz olacağını, yalan söylemenin zararlarını, doğru söylemenin faydalarını anlatır. Hakani lehçesiyle yazılmıştır. Alegoriktir. Alegorik simgesel demek. 4 tane büyük karakterimiz var. Bu 4 karakter üzerinden, 4 tane sembolik karakter üzerinden insanoğlunu örneklendirir ve onlara birer yol çizer. Hükümdar, hükümdarın yardımcısı vezir, vezirin oğlu ve bir de dindar bir bilgin vardır. Kün doğdu, ay doğdu diye. Bu 4 karakter üzerinden saadeti, mutluluğu veya akıbeti veya kaderi örneklendirir ve insanlara bir yol gösterir. Kutadgu Bilig. İkinci eserimiz Divan-ı Lügati Türk. Tamlamaları tersten yapıyoruz. Yani divan ve lügat ve Türk. 3 tane farklı kelime var burada. Tersten yaptığınızda Türk, lügat dil demek. Türk dilleri divanı. Yani Türk dillerinin sözlüğü. Bu Araplara Türkçeyi öğretmek için Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan 1073 yılında yazılan bir eserdir. Yani Kaşgarlı Mahmut şunu söylemiştir açıkçası. Hep biz onların dinini, kültürünü almak zorunda değiliz. Türklerin de çok büyük geçmişe dayanan, çok eskiye dayanan bir kültürü vardır. Araplar neden bizim kültürümüzü öğrenmesinler? Araplara neden Türkçeyi öğretmeyelim? O yüzden Araplar da Türkçeyi öğrensinler diye, tam bir kültür alışverişi olsun diye bu kitabı yazmıştır. Metin Türkçedir, açıklamalar Arapçadır. Yani metni okuduğunuzda Türkçe yazmıştır, açıklamalarını Arapça yazmıştır. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi bu orijinal metinden alınan bir görüntü. Araplar bunu okuduğunda bir Türkçe kelimenin ne anlama geldiğini öğrenmektedirler. 7500 tane Türkçenin Arapça karşılığını verir. 7500 tane Türkçenin karşılığını verirken Arapça karşılığını bunların kullanım örneklerini de sunar. Yani nerede kullanıldığını, hangi kelimeyle hangi cümle içinde kullanılabileceğini de örneklendirmektedir Kaşgarlı Mahmut. Türk dilinin ilk sözlüğüdür ve ilk gramer kitabıdır. Kelimeleri eklerine de böldüğü için kimi yerlerde, gramer bilgisi de verdiği için ilk gramer kitabımızda yine Divan Lügat Türk'tür. İçinde ayrıca coğrafi bilgiler de vardır. Yani Türklerin nerede yaşadığını, hangi bölgelerden kelime alındığını, Kaşgarlı Mahmut'un nerede gezdiğini, nereden derleme yaptığını da az çok görebiliyoruz. O yüzden ilk coğrafi kitaplarımızdan da bir tanesidir. İslamiyet öncesi ürünlere de yer vermiştir. Yani Koşuk, Sav, Sagu, Destan, biz bunların olduğunu nereden biliyoruz? Sözlü dönemden. Sözlü dönemde bir yazılı metin olmadığı için bu Divan Lügat Türk'te geçen örneklerden koşukları, savları ve saguları bulunduğunu, İslamiyet'ten önce yazıldığını veya söylendiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Kitabın bulunma hikayesi çok garip. 1910 yılına kadar kitabın yazıldığına dair birçok iddia var. Türk dünyası bu kitabı aramakla meşgul ama kimse bu kitabı bulamıyor.
Daha sonra Ali Emiri Efendi bir hizmetçinin ağzından bu kitabın bulunduğuna dair, bir sahafta olduğuna dair bilgi alıyor. Yalnız sahaf kitabın değerli olduğunu anlayınca çok fazla altın istiyor. Yani bir neredeyse büyük bir hazine değerinde altın istiyor. Bu hizmetçi bunu veremeyeceği için kitabı alamıyor. Ancak Ali Emiri Efendi eğer umulduğu gibi Divan Lügat Türk olabileceğini umut ederek sahafı çağırıyor kitapla beraber evine ve kitabı incelediğinde bunun gerçekten orijinal tek yazması olan Divan Lügat Türk olduğunu anlıyor. Sahaf bunu gidip başkasına satmasın diye evindeki kütüphaneye sahafı kilitleyip hemen gidip bir yerden sağdan soldan bulup parayı, altınları getirip sahafa veriyor ve daha sonra kitabı incelemeye başlıyor. Türk dünyasına tanıtmaya başlıyor. O yüzden bir tesadüf sonucu ortaya çıkmıştır el yazması kitap. İçinde 11. yüzyılda Balasagun'u merkez alarak çizilmiş bir Türk dünyası haritası vardır. Kaşgarlı Mahmut Balasagun'u merkeze koymuştur. Türk dünyasının merkezine ve etrafında hangi Türklerin bulunduğunu, hangi Türklerin yerleşimde olduğunu, kimlerin hangi örnek kelimeleri kullandığını bu Türk dünyası haritası üzerinden göstermiştir. Bir coğrafyacıdır da diyebiliriz Kaşgarlı Mahmut'a bu yüzden. Üçüncü eserimiz Atabetül Hakayık. Hakayık, hakikatler kelimesinin çoğuludur. Yine Arapça aynı kökten türemiş bir kelimedir. Hakikatlerin eşiği demek atabe. Hakikatlerin eşiği de mecazi bir anlamı var tabii. Gerçeklerin eşiği. Bu kitabı okuduğunuzda bir eşikten, yani kapıdan girdiğiniz bu yükselti olan eşikten gerçeklerin de eşiğine ulaşacaksınız. O eşikten geçeceksiniz ve gerçek bilgiye ulaşacaksınız demiştir yazarı. Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Neden soyadı Yükneki? Yüknek kasabasında doğduğu için. Eserde Allah'ın övgüsü, daha sonra peygamberlerin övgüsü ve daha sonra dört halifenin övgüsüyle başlar eser. Gazel biçiminde, yani yanımda gördüğünüz kafiye düzeniyle gazel biçiminde yazılmıştır. Beyitler ve dörtlükler vardır. Sadece beyit veya sadece dörtlük değil, yine karışıktır. Söylediğim gibi daha önceden İslami dönem öncesi ve İslami dönem sonrası özellikler karışık olduğu için bu şekilde biz bu döneme geçiş dönemi diyoruz. Mani şeklinde kafiyelenmiştir dörtlükler, yani A, A, X, A şeklinde dörtlükler kafiyelenmiştir. Zaten yanımda gördüğünüz gibi bu Atabetül Hakayık'tan alınan bir sayfa görüntüsü. Nasıl yazıldığını da buradan görebilirsiniz. Aruz kalıbı Kutadgu Bilig'le aynıdır. Kutadgu Bilig'in yazıldığı kalıpla Atabetül Hakayık'ın yazıldığı kalıp aynıdır. Dördüncü eserimiz Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. 12. yüzyılda 144 tane şiir vardır içinde. Biz bu şiirlere hikmet dendiğini görüyoruz. O yüzden Divan-ı Hikmet adı verilmiş esere. Tasavvufu ve İslam'ı anlatır eser. O yüzden ilk mutasavvıf, tasavvufu anlatan, tasavvuf yoluna baş koyan ilk mutasavvıf da Hoca Ahmet Yesevi'dir.
Yanımda gördüğünüz gibi eserin yazılış şeklini inceleyebilirsiniz. Tasavvuf anlatılır, İslami özellikler anlatılır. Allah'a nasıl ulaşılacağı, bu dünyadan eli tek nasıl çekileceği, haramdan nasıl sakınılacağı anlatılmaktadır. Koşuklara benzeyen şiirler vardır içinde. Yalın bir dil kullanılmıştır. Düz mantık, insanlara mesaj vermek istediğinizde zaten çok ağır bir dil kullanmanız saçma olacaktır. Yalın bir dille yazılmıştır o yüzden. Sanat endişesi taşımaz kitap, halka mesaj verme kaygısı taşır. Yani ne kadar güzel yazabilirim mantığıyla değil, insanlara ne öğretebilirim mantığıyla yazılmıştır. 4 tane büyük eserimiz var dedik. 5. eserimiz Dede Korkut Hikayeleri. Bir tane içinde ön söz var, 12 tane de hikayemiz var. Yanımda şu anda görmekte olduğunuz 12 tane farklı hikayeden oluşuyor. Bir tane de ön sözü var. 9. ve 11. yüzyıllarda, yani binli yıllarda yine Türkler Anadolu'ya çıkmadan önce, Anadolu'ya girmeden önce Oğuz Türklerinin nasıl yaşadığıyla alakalı bilgiler var. Yani Oğuz Türkleri nasıl yaşarlar, neye inanırlar, neyden korkarlar, dini törenleri nasıldır, evlilikleri nasıldır, çocuklara nasıl isim verirler, birisi öldüğünde onu nasıl gömerler, gömerler mi, onun ruhunun nereye gittiğine inanırlar veya iyi bir Türk hükümdarı nasıl davranmalıdır halkına gibi özelliklere sahiptir. Zaten biz eski Türklerle ilgili birçok bilgiye Dede Korkut hikayelerinden ulaşıyoruz. İçinde deyimler, atasözleri ve ikilemeler çok fazla var. Nazım nesir karışıktır. Nazım şiir demek, nesir düz yazı demek. Yani yanımda gördüğünüz gibi örnek metin koyuyorum şu anda. Yanımda gördüğünüz gibi olay anlatılırken bir nesir vardır, düz yazı vardır. Ancak kişiler konuşurken, kahramanlar konuşurken şiir şeklinde yazılmıştır. Kafiyeli yazılmıştır. Bir sevgili başka bir kişiye, sevgilisine bir şey söylerken veya anne oğluna öğüt verirken bunu şiir şeklinde söylemektedir. İki tane nüshası var, Dresden ve Vatikan'da olmak üzere. Peki hikayelerde ne anlatılır? Örneğin biz bir hikayeden şunu anlıyoruz. Kaan'ın yılın bir günü evinden ayrılarak halkını topladığı, evine dışarıdan bakarak halkının evini yağmalamasını izlediğini öğreniyoruz. Yani Türk hükümdarları kendi evini kendi milletine yağmalattırarak evin içindeki tüm eşyaları yılın bir günü halkına dağıtarak sosyal devlet anlayışını yürütüyor. Yani bana ait hiçbir mal yok, benim tüm malım halkımındır, devletimindir, bana ait bir özel mal olamaz mantığı var. Bir başka hikayede Deli Dumrul hikayesinde Gök Tanrı inancıyla Allah inancını bir arada görüyoruz. Deli Dumrul ana karakterimiz Gök Tanrı inancına sahip ancak Allah'ı, peygamberi, Azrail'i tanımıyor ve başına olmayacak işler geliyor. Yani eser dediğimiz gibi Türklerin inanışlarını, sosyal hayatını çok iyi anlatan, çok kapsamlı anlatan çok değerli bir kitap. Hatta bir araştırmacımızın söylediği gibi terazinin bir gözüne Dede Korkut kitabını koyun, diğer gözüne tüm edebi ürünlerini koyun Türk Edebiyatı'nın. Dede Korkut önem olarak daha ağır basacaktır diye bir lafı vardır.
Konumuz bu kadar. Bundan sonra İslami dönem ürünlerini, İslami dönem edebiyatını göreceğiz. Yani halk edebiyatını, divan edebiyatını göreceğiz. Çok fazla soru gelmekte. Umarım abone olmuşsunuzdur. Umarım diğer videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere.